2023 yılında Eylül ayında bize bir telefon geldi. Ankara'dan, İçişleri Bakanlığı'ndan. Ekibiniz, 10 kişilik ekibinizle direkt çıkış yapın dediler. Askeri gemilerle Libya'ya vardık. İlk önce Tobruk'ta indi gemimiz. İndikten sonra felaketleri üst üste gördük orada. Gitgide merkezine doğru felaketin yaklaştığımızda sanki bir sel felaketi değildi. Hem deprem hem sel felaketi hem de tsunami şeklinde bir durum vardı. Elimizden geleni tüm arkadaşlarımızla varla yok arasında şekilde olan şehirde insanları çıkarmaya çalıştık, kurtarmaya çalıştık. Türk ekipleri olarak ilk biz oraya varmıştık. Türk ekipleri olarak başkanlık kuruldu orada. Tabii çamur deryası, yürümek zordu. Çadırlarımız kurduğumuz yerde sürekli kanalizasyonlarda sorun olduğundan dolayı, altyapılarda sorun olduğundan dolayı biz bile 5 çadır değiştik. Oradaki vatandaşın hali daha kötüydü. 40 yıl önce orada babam işçi olarak çalışıyor. Türkiye'den gidiyor. Sonra annemi buradan aldıktan sonra orada dünyaya geliyorum. Oraya Derne şehrinde doğuyorum. Libya'nın Derne şehrinde. İlk o İçişleri Bakanlığı'ndan telefon geldiğinde Libya Derne'de olay şeye gideceğini, sel felaketine gideceğinde biraz acaba takdiri ilahi mi dedim. Daha sonra oraya gittiğimizde babamla görüştüğümde telefon üzerinden mahalleyi söyledim. Aynı mahallede işte söylüyor, şurada cami vardı, burada devlet dairesi vardı. Benim için de çok şaşırtıcıydı. Hatta oradaki ustalar vardı. Oradaki ustalar babamı birkaç tanıyan çıkınca daha da farklı bir durum oldu. Herkes bir duygusallaştı. Hani bir oraya gitmem benim için de çok büyük bir tevafuktu. Herkes inanamadı. Sanki bilerek yapılmış bir şey gibi ama hepsi kendiliğinden arka arkaya gelen bir şanslı diyelim. Libya'daki generallerimiz ve ekibi İzmir'e gelmişler. İzmir'deki firmalara görüşmeler yapıyorlar tekrardan bir altyapıyı düzeltmek için. Manisa'yı soruyorlar. Manisa şehri ne kadar yakın? İşte çok yakın olduğunu söyleyince direkt bizim yanımıza gelmek istiyorlar. Neden dediklerinde firmaya sorduklarında işte orada Manisa itfaiyesi vardı. Baya bir yardımcı oldular sel felaketinde deyince hızlıca gelmişler. Firma yetkilileri de şaşırdı hatta bu konuyla ilgili. Biz de birden telefon geldi. Buyursun gelsin dedik. Tabii her zaman kapımız açıktı onlara. Geldiler. Dün bazen onların gözlerinde de gördüm. Yani sizler de zaten görüntülerde de var. Hepsi ayrı ayrı ilgilendiler. Canla başla çalıştığımız için ekiplerle beraber o çalışmamızı gördüler. Onlara biz de küçük çaplı bir itfaiyemizi tanım nasıl çalıştığımızı anlattık.
7. Are they firefighting or all the employees?
Hayır. 637 kişi de itfaiyeci mi yoksa hani aralarında tabii sivil memur da vardır.
Sivil memur da var da az sayıda var. Onlar 40 civarı.
Kaç var?
40 civarı. Ama bu arkadaşlar da itfaiye erliğinden çoğu geçme.
The mixed.
10 kişi hiç itfaiyecilik yapmayan var.
Hı hı.
O arkadaşları da herhangi bir afet, büyük afet durumunda sahaya sürebiliyor.
مشاكل كثيرة. قال يعني ما شفتش كيف اللي شفته في درنا، يعني عرفت اللي واجهه في درنا، قال أنا ما شفتش كيفه. الخزنة.
Yes, Khazna.
خزنة.
And they gave this Khazna to the officials. Many Khazna, yeah.
Our teams as well found one.
Mesela Ferdi Başkanımız bunu özellikle biz üzerinde duruyor. Kendisi de hatta denemelerini yaptık. Çok iyi çalışıyor. Sistem herhangi bir yangın, trafik kazası, deprem, enkaz altında kalsanız da dahi noktasına kadar gösteriyor. Şu an mesela yangınla ilgili bir, evet, yangınla ilgili bir şey göstereceğim.
Vatandaşlar için, değil mi? Tamam.
Böyle basıyorum yangın olduğuna dair.
Hı hı.
Yangın nerede oluyor? Onu fotoğrafını çekiyorum bu şekilde. Çektikten sonra fotoğrafı kullan dediğimde ihbar hemen düşüyor buraya. Bu şekilde gösteriyor kendisini.
Hı hı.
Hem fotoğraflı hem görüntülü olduğunda daha hızlı ve tam noktasını gösteriyor.
Nokta atış. Nokta atış. Çok güzel.
İyi bir durum. Özellikle hani onu defalarca söyledim de ellerini kollarını biz bunu yaşadık çünkü.
لا شك أنها لحظة مؤثرة ولحظة عاطفية، كونها يعني أن نتقاسم نفس الأهداف الإنسانية النبيلة في إنقاذ الأرواح وتخفيف الويلات والكوارث يعني.
Darna'da yaşananlar gerçekten çok kötüydü. Ve maalesef birçok üzücü olayla karşılaştık. Manisa Büyükşehir Belediye İtfaiyesi'nin de orada olduğunu öğrendiğimizde bu fırsatı değerlendirmek istedik ve onlarla buluşup onlara teşekkür etmek ve minnettarlığımızı sunmak istedik. Gerçekten bizim için çok duygusal bir an. Bu kahramanların, onlar bizim için kahramanlar, bu kahramanların orada verdikleri mücadele ve bugün bizim onlarla beraber olmamız bizim için çok önemli ve çok duygusal. Kurumu davetimiz olarak fabrikamıza davet ettik. Ardından Manisa'dan ve Darna'dan bahsedince de buraya gelip görmek istediler. Biz de çok mutluyuz. Bu tesadüfün yaşanması, bu durumun oluşmasından dolayı, bu duygusal anın olmasından dolayı biz de çok mutluyuz.
السلام عليكم. نحن الآن في مدينة درنة، تحديدا شارع حشيشة. الحمد لله، شكر لله، شكرا تركيا، شكرا كل وحدة الإنقاذ إيفاد.
Ekiplerimiz arama tarama işlemlerini yapmakta saha saha. Şu an bize verilen bölgeden çıkmak üzereler.